Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar hesabımı size gösteriyorum. <clears throat> Biraz sesim kısık tabii ki de ama o kadar şey değil arkadaşlar. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Evet, ilk önce nereden başlayacağımızı söylüyorum arkadaşlar. İlk önce şuradan bir kurtulalım en iyisi. Bu arada ses geliyorsa tablet kaleminden oynuyorum arkadaşlar. Bugün ilk defa tablet kalemiyle video çekeceğim. Şimdi ilk önce petlerimden başlayalım. Biraz basıyorum, bazen donuyor. Hemen şimdi ilk önce aldıklarım petlerim için aldıklarım takıları ve gözlükleri göstereceğim arkadaşlar. Sizde belki aynısı olabilir arkadaşlar ama değişik olanlar da var gerçekten. İlk önce böyle bir şapkamız var. Bizim avatar bölümünde de var bunlar. Bu var, bu var, bu var. Ama bu kulaklık olmuyor. Çünkü arkadaşlar birlik ayıcı şu an benim yanımdaki petim. Birlik ayıcının kulakları tam şöyle arkadaşlar, gösteriyorum. Birlik ayıcının kulaklıkları bura kulakları ama bu burayı yapıyor. O da yanlış arkadaşlar. Sonra bu kulaklık var. Bu var. Bu var. Bu var. Böyle göstereyim ben size. Aslında bu kadar var. Gözlükleri göstereyim şimdi. Bu var. Bu var. Bu çok yakışıyor ama birlik ayıcına uymuyor. Bu var. Bu da güzel ama sade. Bu da var. Bu da Flame takımından gelmişti. Evet, Volt güncellemesinde mi nedir oradan gelme. Ama o zaman benim kanalım yoktu. Bir tane bu deniz şeyinden var şöyle.
Şöyle. Aa, bunu olmuş. Bir dakika. Şöyle bakın. Bu da çok kalın. Normal düşürelim. Bunu bir silelim. Hı. İşte bakın. Böyle. Sonra bu var. Uğur Böceği şeyi bakın. Bu çok yakışıyor arkadaşlar. Benim en sevmediğim yine ezik çocukların taktığı bir gözlük. İyi çalışan çocuklar, inek çocuklar yani. Bir tane bu gözlükten var. Ben bir ara bunu takıyorum. Bunun kardeşler turuncusu. Bu da böyle. Arkadaşlar bunu acayip güzel ve ben bunu acayip bayılıyorum arkadaşlar. Bu çok güzel. Ayıcağı çok yakıştı. Artık bu dursun o zaman. Bir tane yıldızlı. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu çok kötü. Bu da güzel Maya'nın gözlüğü arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu deniz gözlü. Bu da en şu. Bir de bu var arkadaşlar. Benim en sevdiğim favorilerim size göstereyim. Biri bu. Biri bu. Biri bu. Şu ikisi. Bir de bu arkadaşlar. Şimdi bu dursun. Aa, bunun şeyi de vardı. Kulaklığı da var. Bakın. Bunu da takalım. Bakın. Oldu. Ha dur, petlerimizi göstermeyi unuttum size. Evet. Şimdi bir tane köpeğim var. İki tane kedim var. Ama şunu çıkarayım. Böyle bir sürü rakunum var. Bunları geçelim çünkü hepsini göstermeme gerek yok. Yine rakun. Bir tane Nabili rakun var. Yani Nabili rakun şeyden geçirdim bunu. Ne deniyor? Yani binek. Bir tane ne bunun? Ne? He, bir tane su aygırımız var ama adını değiştirdiğimden bilmiyorum arkadaşlar. Yani aklıma gelmedi. <coughs> İki tane gergedan var. Bu değil mi gergedan? Evet. Filler var iki tane.
Bir tane böyle petlerden bir tane istediğiniz bir petten alabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane köpek balığı var bu. Bir tane de beyaz köpek balığı var. Bir tane sultan papağanı var. Bunları da geçelim çünkü bir sürü bir sürü arkadaşlar. Çünkü yani silmek istemiyorum. Çünkü bakın 104 tane petim var arkadaşlar. Ama az yine de. Bir tane arkadaşlar neydi onun adı? Huysuz kedimiz var. Yine huysuz kedi var. İki tane huysuz kedi var. Kaslı ekmek ayıcık var. Bu da paralı ama bana şeyden çıktı arkadaşlar. Neydi o? Biletlerden çıktı o şey. Ondan var. Ve bir tane dostum leopar var arkadaşlar. Ben almadım ama bunu biri gerçek parayla almış. Belki annem de. Bir tane domuzumuz var. İki tane domuzumuz var. İki tane biri birinci, üçüncü seviye domuz. Birinci seviye domuz. Arkadaşlar yani. Birinci seviye inek. Üçüncü seviyede inek. Sonra bir tane yaban domuzumuz var. Üç tane. At, iki tane atımız var. Bir tane bakımlı köpeğimiz var. Kış köpekler var. Bu neymiş bir bakalım. Baykuşumuz var. İşte bir sürü şahinlerimiz var. Bir tane balçıklı şahin var. Böyle keçi var, eşek var, tavuk var. Süper kedi var, fare var, balon köpek var, konfeti tavşan var, van kedisi. Ne? Manda var, kirpiler var, timsah var, Nabulu timsah var, geyik var, tukan var. Üç tane tukan var, mavi makka, rengarenk koyun. Ya işte böyle ben size demeyeyim, siz bakın. Bir tane en sevdiğim birlik ayıcım var. Bunu da çıkarıyorum yani. Evet. Bu böyleydi. Şimdi size evlerimi göstereceğim. Evimde çok bir şey yok. Bu evi daha yeni aldım. Şöyle size göstereyim. Herkes de var ama bu ev. Herkes de vardır. Belki takipçilerimde. Takipçilerde de vardır yani. Bu ev herkeste var aslında. Ben daha yeni alıyorum. Arkadaşlar. Daha yeni alıyorum. Bazen donuyor dedim. Şu an yine dondu. Heh. Bir tane bu evimiz var. Bir tane bu, normal ev. Bu. İşte. Evin içini, bu evin içini daha yapmadım. Şimdi eşyalarımı göstereceğim.
Heh. Olmuyor. Bir tane böyle şeyim var arkadaşlar, bakın. Bunu Minecraft güncellemesi geldiğinde almıştım. Şöyle. Ay basmadan. Araçlarım bu şekilde. Bunlar da bu böyle arkadaşlar. Böyle her şeyden var. Son danslarıma bakalım. Danslar böyle şimdi danslar. Duruşlar. De böyle şeyler işte. Sonra en son bunları demişim. En sonunda dediklerim de bunlar. Bunlar bildirimler, hepsini aldım. Şimdi avatarlara girelim. Yüzlerim böyle şekilde. Krem yüzlerim var. Böyle yüzler. Her şeyden var. Ama şunlardan aldım. Bir tane bu var. En sevmediğim şey. Sonra kıyafetlerim. En çok giydiğim şey şu anlık krem arkadaşlar. Sonra zırhlarımsa da ekmek zırhı var. Bir tane böyle bu da adı nedir işte bunlardan var. Adını unuttum arkadaşlar. Dans, duruşlar böyle. Saçlarım böyle. Ay. Bir tane bluzlarım da böyle. Arkadaşlar. Bluzlarım böyle gördüğünüz gibi. Ay ya ne giydim ben? Ya ne giymiştim ben az önce? Dur arkadaşlar. Şuradan bir dakika çıkıyorum hemen arkadaşlar. Keşke çıkmasaydım. Arkadaşlar ben bir çıkıp... Ha tamam aldım. Ay. Hı. Bu değil. Heh, bu. Tamam. Gösterdim orada, neyse yine de göstereceğiz zaten. <clears throat> Arkadaşlar oradakilerimi gösterdim, yaptıklarımı. <clears throat> Tamam. Bir dakika şunu iptal et. Heh, tamam. Şimdi taytlarım, eteklerim, her şey de böyle arkadaşlar. Burada şapkalarım var. Şapka. Kulaklıklar, küpeler falan. Eldivenler.
Ayakkabılar. Bakın çok ayakkabım var. Şöyle ay. Şunu ya. Ya gitti güzelim şey. Arkadaşlar. Evet. Böyle. Gözlükler az var. Bunlardan da iki, bir, dört tane. Çanta bir sürü. Evet. Sonra bir tane, yaptıklarım. Bir tane böyle yaptım. Böyle. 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 İşte bunlar. Sarı kombini yapmıştım. Bir tanesi de böyle arkadaşlar. Şu anlık giydiğim danslar. Bunlar var. Hep kullandığım şey. Videolarda geldiğimde başladığımda ve el sallama. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutma. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ol ve like atmayı unutma.